Herkese merhaba. Bugün kahvaltıya nefis ve pratik bir tarif paylaşıyorum. Malzemelerimiz 2 yumurta, 1 adet lavaş, kaşar peyniri ve sucuk. Önce sucuğu küp küp doğruyoruz. Ardından bir tavaya alıp pişiriyoruz. Bir kabın içerisinde yumurtalarımızı çırpıyoruz. Tavamızı biraz yağlıyoruz ve çırptığımız yumurtaları tavanın içerisine döküyoruz. Yumurta biraz piştikten sonra üzerine lavaşı koyuyoruz. Biraz daha pişirip ters çeviriyoruz. İçerisine kaşar peyniri, pişirdiğimiz sucukları, tekrar kaşar peynirini ekleyip lavaşı ikiye katlıyoruz. Önlü arkalı pişiriyoruz. Herkese afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz. Ama bence denemelisiniz. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenerek beni desteklerseniz sevinirim.